Toplandılar helvanın başına gece, pazar karanlık, zehir kustular, seyran sırası bizde, aman millet ne der ve taktı yarımlık. Kurbanlar kesildi, boynu kurtaranlar sevinir. Bilmezler ki bayrama beklemez adaklık. Doyurdular karınlarını ama içine zehri kusup gidildi. Yalanımız, şükrümüz, küfrümüz bizim köyden idildi. Ekmek kavgası da yarımdır bizim, benim gücüm yok. Yarımdır bizim her duygumuz, hey yenilgilerden de hakiki zafer umarız. Belki tek hasret sabahların akşamları, sıcakta sobalı evlerin hasreti. Karnımızı kurcalar bir ağrı, sabahları kuşların ağrısından. Ama uçamıyoruz bir yere, kuşlar da kaçıyor benden. Bir haber bekliyoruz, yeni bir haber, başkalarının acısı. Benim artık gücüm yok koşmaya. Eksiğim, hastayım, ümitsizim bazen yardan. Kışın kestaneleri pişirem sobadan. Yanmayı dilensin odun dolu kovadan. Kesik kestaneden sohbeti sarıyoruz. Neden bilmem acısı bizden başkaları arıyoruz. Ancak acısı, karı bizden uzak geceden çığı yazın arıyoruz. Sıcaklık beklenmez ki. Salyacı bir pespayeye hep bulunmaz merhem. Dert yanıp hesap kitap yapılmaz. Yolu uzun, hep yanar bulunmaz merhem. Zevkte bize benzer diye domates bile seçilmez. Eskiden kuruldu, çıkardan muhabbete geçilmez. Satardık hem acısı bize benzeyen biberlerden, hem karı bize yeni evler, arsalar veren şeftalilerden. Bizim dededen kalma, söyleyeyim en güzelini satarız. Hem yemeklere katılandan hem pazarda satılandan. Acı biberlere bu yeni pazarda pek rağbet yokmuş. Eskiden tezgah tuttuğum okul arkadaşı duyulmuş. Bir de iç ağrısı, ödevi kitaplardan kaldırılmış müdür. Fazla şikayet geliyormuş velilerden, köyde laf çıkmış. Ben köylüleri iyi tanırım. Hepsi eski müşterimizdi. Bizim eski müşteriler hep böyle derlerdi. Yalan. Bilirim köylü yalanını. Neymiş, dozuymuş, tozuymuş. Her sene bir şeylerden mutlaka şikayet ederler. Ya mahsule dolu vurdu derler, ya çocukları haylaz. Ya köy arabası geç kalktı, ya tarlayı kardeş kaptı. Şehirli köyden bir gün lüks arabayla geçmiş, köylünün biri sızlanırken dünyadan göçmüş. Ben bunların masallarına genelde gülerim. Bizim pazarcılar gibi yalan bile bilmezler. Acılar alıyoruz ama tuzu kaçıyor bazen diyorlar. Bize ne bunlardan? Hiç mi sevgili bilmez bunlar? Beni bilmez bunlar. Ne anlasam gözlerim yaşlanır. Terazim kapalı çarşıdan kalmış, açık havada hastalanır ve ıslanır. Aslında çok hassastır. Ama ah şu bonkör ruhum hep yaşlanır. Ey merhamet, onu vururlar. Sanma çarşıyla kapanır. İki satır daha karalardım da terazim yine paslanır. Pazar yerinde şemsiye açılır. Yalnız ama yalnız satırlar ıslanır.